Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda 5 eksen operasyonlarından olan Variable Guiding Curve komutundan bahsedeceğim. Bu komut simultane operasyonlarda en çok kullandığımız metotlardan. Öncelikle parçamıza bir merkez atayalım. VCS diyoruz. En yüksek yüzeyine. Workpiece'e sağ tıklayıp Insert operasyon deyip kategori kısmından Mill Multi Axis bölümüne geldim. Burası bizim kullanacağımız 5 eksen operasyonların bulunduğu kategoriler arkadaşlar. Bu videomuzda Variable Axis Guiding Curves komutundan bahsedeceğiz. Komuta geldim. Bir kez daha onaylayıp komutumun, programımın menüm üzerinde gözükmesini sağlıyorum. Main menüsünden diğer operasyonlarda olduğu gibi tool kısmı, işte efendime söyleyeyim geometri, parçaların ve yüzeylerin işte seçildiği kısımlar, devir ilerleme olsun. Hemen hemen hepsi aynı. Sistem aynı. Sadece burada ekstra olarak VCS yani 5 eksenin VCS'i olarak bazı ayarlarımızı yapacağız. Örnek olarak böyle bir çeliğimizin iç kısmına finish operasyon yapacağız. Main menüsünden takımımı oluşturuyorum. Arkadaşlar bu komut küre programını çalıştırıyor. Yani düz takım, düz takım vesaire çalıştırmıyor. Küre ile işlemimizi yapacağız. Örneğin küre 10 ile finish atacağız bu yüzeyimize. Onayladım. Takımımın çapı 10. Ağız sayısı 2. Boyu atıyorum 30. FL'si 10 diyelim. Bir numaraya bağlayacağım. H'ımda 1. Shank kısmından bir tutucu oluşturalım. Shaft'ım 6'lık olsun yine. Hatta şöyle yapalım. 10'a 10 yapalım.
Burası 10, boyu 40, açım 0. Holder kısmından örneğin 22, boyu 40 olsun. Hatta 60 olsun. UD. UD'si de yani şu kısımda örneğin 50 yapalım. Tabi bunu mevcut tutuculara göre çizmek daha doğru olacaktır. 20. Burası 30 yapalım. Biraz daha yakın olsun. Tamam, mevcut tutucumuzun bölümü böyle, bu şekilde olsun. Onayladım. Bir kez daha kayıt olsun diye onaylama yapıyorum. Çünkü öbür türlü cancel dediğim zaman bu ayarlarımız gidiyor arkadaşlar. Baştan bir kez daha değerleri girmemiz gerekiyor. Cut area kısmından yüzeyimizi seçiyoruz. İşleyeceğimiz yüzeyleri. Bu kısımda böyle bir hava deliğimiz var. Buraya girinti çıkıntı yapmasın diye yüzey kapatma işlemi yapacağız. Yüzeyimi seçtim. Yüzeye bağlantılı olan çapımın veya kapatmak istediğim yuvaların çevresindeki çizgileri seçiyorum. Onayladım. Ve kapattığım yüzeyi de seçtim. Geometri kısmından parçamı seçtim. Bu kısımdan şu an için başka bir işlemim yok. Bu kısma geleceğiz. Giriş çıkışımı da otomatik belirlesin. Collision checklerimi açık. Çarpma. Bu zaten aktif geliyor arkadaşlar. Siz iptal etmediğiniz sürece çarpmaları görmesini sağlayan komut diyelim. Devir ilerlemesinde örneğin 4500 vereyim. İlerlememde 2000 olsun.
Evet. Şimdi geldik. Bir ilk önce kısma gelelim. Evet. Guiding Curve'ün 3 eksen modunda da anlatmıştım. Çizgisel finish atıyorduk ama o 3 eksen versiyonuydu. Yani Z çalışıyordu. Bu komutun çift farklı versiyonu var. Yani hem böyle yüzey seçiyoruz hem de çizgi seçiyoruz. Yeni versiyonlarda bu kısım biraz daha detaylandırılmış. Şimdi constant offset dediğimiz zaman tek çizgi seçiyoruz arkadaşlar. Örneğin bu çizgimi seçtim ve bu yüzeyine kadar işle demek istiyorum. Morphing komutu metodu ise iki çizgi seçiyorsunuz veya birden fazla daha doğrusu çizgi seçiyorsunuz. Morphing diyorsunuz ve guiding 1, en yukarıdaki çizgi 1. Geldim. İstersen iki çizgi arasını çalış diyebilirim. İstersem daha böyle iyi yüzey çıkarması için bütün böyle komutlarımın, çizgilerimin seçiyorum arkadaşlar. Bu kısım metot kısmı diyebiliriz. Yani işleme zigzag mı işlesin, zig mi işlesin. Bu parçamız için helical yöntemi uygundur arkadaşlar. Bu kısma geleceğiz. Bunları görsel anlatacağım. Bunlar da aynı şekil. Constant yani step over, standart yana kayma mesafeleri. İşte 1 milim 1 milim, hani uzun hesaplama yapmasın diye 1 1 işleme yapsın diyorum. Ve bir hesaplataraktan nasıl bir takım yolu oluşacak mı, oluşmayacak mı veya oluşan takım yolunu bir inceleme yapalım arkadaşlar. Evet. Takım yolumuz gayet hoş gözüküyor. Görmüş olduğunuz gibi şu kısımda bir sapıtma yapmış ve giriş çıkış olarak tek giriş ve tek çıkışı olduğu için aslına bakarsanız fena sayılmayan bir takım yolu. Şimdi ince ayarlarımıza gelecek olursak geometri kısmından önce parçamızın bir animasyon kısmına bakalım. Şöyle hızlandırılmış şeklinde. Bakın gittikçe açıya yatıyor.
Evet. Yani programın takım yolunun ne kadar düzgün olup olmaması görmüş olduğunuz gibi çok da önemli olmuyor. Bu şekilde işleme yapılamaz. O yüzden bizim belli bir eksene göre hani kafa açısının yatmasını istiyoruz. O yüzden Axis Avoidance metoduna geldim. Şimdi burada normal to drive diyor. Drive'a göre hareket et. Yani drive'a göre hareket ettiği zaman bu şekilde yapıyor. En böyle bu tarz basit parçalarda nokta belirlemek arkadaşlar. Nokta kısmına geldim. Nereden nokta belirleyeceğiz? Şu diyalog penceresinden bu kısım genelde böyle absolute geliyor. Burayı VCS yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kendisi otomatik VCS'e göre bir nokta attı. VCS'in tam ortasında. 50 dediğiyle parçanın kalınlığına göre en aşağı noktasını seçti. Biz bunu örneğin diyoruz ki 100 mm yukarıdan tut. Bu kısımda biraz daha açısal yatabilir ama bir görelim. Bunu da bir görelim. Toward, bu arada toward üst tarafta, takımın üst tarafında bir nokta seçmesi için. Away'de alt kısmından nokta seçmesi için hemen hemen mantıkları aynı çalışıyor ve aynı şekilde çalışan bir de çizgi away farkı var. Away from line dediği de alt kısımdan bir çizgi, kendimiz parçanın çizgisini seçebiliriz veya kendimiz çizgi oluşturabiliriz. Toward line diye de yukarıda üst bölümde bir çizgi oluşturma için. Bu komutları da göstereceğim. Toward point dedik. Hesaplatma yapalım. Hesaplatma biraz uzun sürmedi, iyi. Şimdi tekrar animasyon kısmına bakacak olursak, bakın şu kısmı aslında demek istediğimi göreceksiniz. Şu görmüş olduğunuz nokta şeyin takımın aynı eksen üzerinde olmasının noktası. O noktayı takip edecek. Aşağı insin. Ve görmüş olduğunuz gibi şurayı biraz daha sıkılaştırdı. Bizim için yeterli değil.
Gerçi kullandığımız takım çapı da 10 olduğu için de orayı biraz daha ufak çaplı küre takımımıza da yapabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi aşağıya doğru yaptıkça da halen de açısını, yani nokta açısını kaybetmiyor. Tabii bu da parça içinde gereksiz fazla açıya yatıyor. Bu noktayı mesela tekrar düzenlemek istiyorum. Geldim bu noktaya. Yanındaki diyalog penceresine. Dedim ki burası 200 olsun. Ve 200'e göre bir takım yoluna bakalım. Görmüş olduğunuz gibi noktaya göre daha dik bir takım yolu çıkartıyor. Bu bizde şunu sağlayacak. Yani takımın şu kısmı kesiyorken hiçbir yere sürtmeden, yani daha kısa bağlayaraktan hem vibrasyonun işte takıma, işte parçaya zarar vermesinden, girdi çıktı yapmasını engellemek amaçlı hem de yüzey kalitesini daha arttırmak adına bu tarz işlem yapabiliriz. Diğer komutlara gelecek olursak Drive'dan bahsetmiştik. Bu 3 dördünden de bahsetmiştik. Relative to Drive. Bu kısma geldiğimiz zaman belirli bir açı, tilt açısı yazaraktan bu açılara göre takımın işte görmüş olduğunuz gibi yatmasını ayarlıyoruz. 4 eksen normal to drive'da belli bir vektör belirliyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki bu vektöre göre atıyorum 30 derece diyelim. Yapıp bu vektör yönünde 30 derecelik açıya yataraktan işlemimizi tamamlıyor. Bilgisayarınızın kalitesine göre de işte program hesaplama süreleri değişebiliyor arkadaşlar. Hesaplama işlemini yaptı. Bu komut çarpmaları gösteriyor şu an. 30 derece yatık olduğu için kısmını geçerken parçanın içerisinden geçtiği için çarpma gösteriyor. Onayladım. Hatamızı verdi.
Örneğin bu kısım bir de şey. Mesela 4 axis no, normal to drive aslında kullanışlı bir komut. Bunu da 60 yapalım. Bir yandan hesaplayabilirsin. Örnek veriyorum bir kafadan 5 eksen, işte ahtapot diyorlar ya. Bir de mevcut makinenizde hem o hem de tabladan döner tabla varsa ve siz sadece döner tablanın ekseninin hareket etmesini, kafanın hareket etmesini istemiyorsanız bu komutu kullanmanız gerekiyor. Komutun öyle bir güzel yanı var. Tabii bu parçadan parça değişiyor. Şimdi daha önceden de bunun başımıza geldiği için konuşuyorum. Eğer kafadan hareket ederse çarpma işlemi oluyorken tabladan hareket ederken parçamızı işleyebilmiştik. Evet, bu komut da bu şekilde arkadaşlar. Bunu artık parçanıza uygun bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Curve'lerden bahsetmiştik. Aşağıdan bir çizgi ve yukarıdan bir çizgi seçebilirsiniz. Aynı mantıklar aynı. Bu curve ile şu line'lar, bunu siz çiziyorsunuz, bu seçiyorsunuz. Aynı mantık. Bu kısımlarda nokta belirliyorsunuz. Fixed ise sabit. Yani ben diyorum ki örneğin Z bölümünden vektör dedim. Yani şimdi ben bunu ayarlayacağım. Örneğin diyeceğim ki şu açı. Bak, kafama göre bir açı verdim. Hatta bir de şöyle bir açı vereyim. Bunu değişme diyorum yani. Sen bütün finish'ini bu şekilde atıyorum. Tabii bu şekilde attığım için arka taraflara çarpıyor. Şuradan görebilirsek. Gösterebilirsek tekrardan. Evet. Buraları çarpıyor. Aşağıları yapamıyor zaten. Neden? Çünkü işleme yaparken gücü sürtüyor. Evet, şu kısımlara gelebilirsek gördüğünüz gibi parçanın içerisinden geçiyor. Tabi böyle yarım olduğunu düşünürsek aynı şekilde bu fixed işini de görebilir. Şu, sadece şu yarısı olduğunu varsayın. Bir fixed ile ayarlarsınız. Şu kısımdan açısını yapıp buradan mixed bir şekilde yapabilirsiniz. Bunu da onayladık. Onun haricinde Bir de bu komut var. Bu komut da güzel arkadaşlar. Bu komut şu şekil çalışıyor. Z yönünden istiyorum ben eksenlerimi. Örneğin bu. Şimdi ben diyorum ki bu kısımda çalışırken eksenim bu şekilde olsun. Yani bu noktada eksenim bu şekilde çalışsın. Add new set diyerekten bir sonraki noktamı belirliyorum. Ama diyorum ki bu noktaya gelince de eksenim şu şekilde çalışsın. Yani tabi birazcık afaki bir şey olacak ama örneğin bu kısma da gelince üst noktadayken de dik çalışsın. Şu aşağıya gelince de çarpmayı engellemek adına biraz daha yatay çalışsın. Onayladım. Şimdi bu parçamızı da hesaplatalım. Bakın şimdi parçamızın belirlediğimiz noktalardaki açılara göre eksene yatması bekleniyor. Bitti. Eksene yattı. Hatta şu aşağıya noktaya gelelim. Görmüş olduğunuz gibi daha böyle kontrollü bir şekilde eksen kontrolü açıkçası siz bu biraz manuel gibi bir şey oluyor. Kişinin talebine göre açıya yatıyor. Bu da özel parçalarda işinize yarayabilecek bir metot. Bunun gibi farklı farklı şeyleri var. Komutları var arkadaşlar. Reports Evidence. Bu da çarpmalara göre. Yani reports collision dediği zaman zaten çarpmaya göre hesaplatma muhabbeti yapılıyor. Bu tiltlerde de aynı muhabbetler var. İşte fixed atıyorum tilt. Yani tilt atıyorum burayı 180 diyor. 180'i aşma veya işte tüm 30'a 70, 90 diyelim. 30-90 arasında çalış açısal diyorsunuz. Ama bunlar zaten işinizi görüyor. Bunlar birazcık buralar zaten işinizi gördüğü için bu kısımlar çok böyle ihtiyacınız olur da anca bakabileceğiniz yerler olabilir. Onun haricinde komuttan bahsedeceğim bu şekilde arkadaşlar. Variable Axis Guiding Curve komutu en çok kullanılan metotlardan ve işinize bu komutta görebilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.